Ee, oğlum, sebebi ziyaretin malum.
De bakalım oğlum. Bu iş nasıl olacak? Hele bir anlat bana.
Yani ha içeride evlenmişiz, ha dışarıda. Ne fark eder ki İsmail amca? Benim sevdamın yeri yurdu yok ki. İsmail amca, ben Zeliha'yı hep sevdim. Ve hep seveceğim. Ben onu asla üzmem. Böyle tek başıma kız nasıl istenir onu da bilemiyorum ama.
Sıkılma oğlum, sıkılma.
Ağzına nasıl geliyorsa öyle de. Hadi bakalım.
Hatta biz seni demiş, söylemiş kabul edelim he.
Sağ ol Kudret Ana. Ama olsun, ben yine de usule uyayım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Zeliha'yı sizden istiyorum İsmail amca.
Bizim kelle bizi buradan çıkaracak her şeyi yazmış ha.
Yazmış. İdris'in olayında benim suçum olmadığını, bizi haşet etmek istediklerini, alayını yazmış.
Vallahi belalıdan beklemezdim. Ölüm korkusu neler yaptırıyor insana.
Kürşat o belgeyi bir an önce Ceylan Hanım'a ulaştırmak lazım.
Oh, ya Siraç. Peki bu kağıdı başkaları ele geçirmeden nasıl saklayacağız? Ha?
Saklarız. Yalnız Falçatalı elinden geleni yapacak.
İdareye mi versek acaba?
Ya verelim vermesine de nasıl güveneceğiz? Hadi güvendik diyelim. Ya önem vermezlerse kağıda?
O da doğru.
Kürşat yemeyeceğiz, içmeyeceğiz, saklayacağız bu kağıdı.
Bak Siraç dediğini yaparsın bilirim. Ama bu sefer de bunun uğruna
Ölürsem öleyim mi kardeş? Ha? Ben ne güne duruyorum? Benim demek istediğim o değil. Bak Kürşat, seni ben yaktım. Ölürsem de bırak ben öleyim.
Sen ne diyorsun babam?
Kız senin oğlum. Sen cevap ver.
Ey, madem öyle. Bak oğlum. Ben seni çocuklarından ayrı tutmadım. Hepiniz elimizde büyüdünüz. Aranıza gelecek de değilim. Mert çocuksun. Doğrusun. Dürüstsün, namuslusun. Ama benim Zeliha'm da bir tanedir. Kadersiz kızım. İnşallah burada mutlu edemedik biz onu. Sen mutlu edersin. Şu mahpustan çıksın. Allah'ın izniyle mutlu olun. Bak sana bir şey diyeceğim. Benim kızım çok çekti. Onu mutlu et. Hep sev olur. Hadi bakalım. Verdim gitti.
Öpeyim dedi.
Allah mesut etsin oğlum.
Allah mutlu mesut etsin yavrum.
Sağ ol baba.
Zeliha'ma hep sahip çık. Değil mi Berat?
Hiç şüphen olmasın Kudret Ana.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler.